Bu first person ve Endless Runner da galiba. Çok hatırlamasam da. Arkamızdaki bloklar siliniyor. Düşmeden koşmaya çalışmamız lazım. Önümüzde de sürekli yeni bloklar geliyor. Çok fazla zıplamamaya çalışacağım. Gerek görmedim yerlerde. Sadece koşalım. Ya da zıplayalım da emin olamadım. Ulan ne oluyor? Bir dakika, arkama <laughs> düşeceğiz ha. Ekran iyice kızardı. Fuck you. Neyse, menüye dön de başka bir şeye bakalım. Level 2 diyor. Burada çapraz koşuyoruz. Evet, düşme şansımız şeyde yok galiba. Böyle hızlı koşarak düşemiyoruz. Ama tabii önümüzün spawn olması lazım önce. Koş koş koş. Lan takılma. Burayı nedense geçememişim. Şimdi anlamaya başladım. Bir dakika şöyle. Ha, iyi geçtik lan biraz. Ben sadece yukarı çıkıyoruz sanmıştım ama aşağıda atlayabiliyormuşuz. Güzel. Şöyle. Eski bunnycilerden kim kaldı? Gerçi ben bunny yapmayı bilmem. Şöyle zıplayalım. İlginç bir platformer diyeceğim değil. <laughs> Güzel. Bütün levellere bakalım. Nasılsa başka oynamayız bu oyunu. Bir de bunun dönen bir leveli vardı. Bu o level mi acaba? Evet, o level abi. Dünya dönüyor. Lan koş. <laughs> Bir dakika, burayı anlamak zor biraz.
Nasıl gideceğiz? Şöyle şöyle gidelim. Tamam, olmadı mı? Dur, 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 oluyor. Ha, tamam, düzeldim. Hadi hadi lan. Tamam. Bir de dördüncü levele bakalım. Bunu hiç hatırlamıyorum. Ha, nasıl? Zıplamıyorum. Düz koşuyorum şu anda ama. Bu nedir lan? Neyse, bunu oynamayacağım. Anlayamadım. Böyle kısa bir video olsun. Oyun bir dakika, mağaza sayfasına bakayım. Hmm. Paralıymış. 2 lira 10 kuruşmuş. Evet, bu kadardı.